Herkese yeni bir Farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming'de görmüş olduğunuz gibi arkamda John Deere ve sabanımız mevcut. Bugünkü işlerimiz şöyle göstereyim arkadan. Abi peyzajla komple aşağıya kadar bir düzleştirme yaptım. Oraları vesaire komple düzleştirdik. Arkasından tarlaya çevireceğiz. Buradan bildiğiniz üzere geçen videoda e, Kökel'in D L C'si ile beraber iş yapmıştık, balya yapmıştık. O balyaları da sizlere şöyle göstereyim. Görüküyor mu? Vallahi şöyle. Heh. Bak karşıda görmüş olduğunuz gibi balyalar. Erdal da geliyor. Onu bekliyoruz. Buraları bir tarla yapacağım. Tarla oluşturma falan yapacağız. Bu ağaçları falan kaldıracağız abi. Şimdi şuradan bir çit falan örmeyi düşünüyorum. Buraları bir tarla oluşturmaya döndürdük. İnşallah tarla yapacağım. Peyzajda biraz düzelttim. Sağını solunu e, düzledim. Bildiğiniz üzere Erdal'ın makine çıkmıyordu hiç. E, şuradan aşağı iniyordu ama yukarı hiç çıkmıyordu. Buraları kullanacağım. E, bir sınır falan ayarlayacağım. Şimdiden buraları böyle bir ayar çekmeye başladım ben. Erdal da dediğim gibi geliyor yolda. Alplerin pulluğu var arkamızda. Önümüzde de John Deere'miz var. John Deere ile yollara devam abi. Sizler de bu arada kanalımıza ilk defa geldiyseniz, beni ilk defa keşfediyorsanız dostlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Ulan ben de diyorum kapı kapanmıyor. Aa. Kapat abi.
Nerede bu ya?
Şuradan devam edelim. John Deere, John Deere'nin sağına soluna oynuyor.
Cumhur!
Şuradan şöyle girersek tamam mı? Bu ağaçları dediğim gibi alacağım. Ağaçların oraları falan alacağım abi. Biz şu an buraları bir kendimize göre hafiften bir yol çizeceğim. Aa, Erdal da geliyor. Şu kadar alsam yeter şu anlık. Yastık başları gibi başlar yaparsam yeter benim için.
No! Beni çiğneyecek ya.
Lan hoş geldin, hoş geldin Erdal amca.
Hoş bulduk, eve baktım yoktun, kapıya vurdum açmadın.
Lan görmüyor mu? Peyzajda ya- hepsini yaptık, oraları bitirdim. Şimdi bura işimiz
Burayı tarla yapıyorsun öyle mi?
işimiz tarla. Ee.
İyi tamam, ben de gireyim o zaman.
Ee, gir abi böyle peşimden gir, buraları böyle düzenliyor. Zaten ben sınırı çizdim aşağıya kadar.
Tamam gördüm gördüm.
Aa, böyle sınır. Bu arada benim şey ne kadar oldu ya? T M R. Sılajımız yüzde altmış ikinin üstündeymiş. yüzde altmış üç.
Ana benim John Deere'in bu kapı da açılıyormuş lan Erdo.
Açılır tabii. Neden açılmaz?
Bu taraftan açılmıyordu. Çalıştır abi. Ha. Bunu neyden çalıştırıyor acaba? Büyük ihtimal şu. Yo, o da değil. Bir çalışmadım be.
Hadi kardeş devam et.
İyi hadi devam. Devam ki.
İşim gücüm var.
Tarla oluşturmayı açtın mı?
Evet.
Tamam. Sen yine traktörü değiştirmişsin.
John Deere vardı ya bende bozuk.
He.
Onu verdim baktım burada o gelmiş galeriye. Onu aldım geldim.
E, masaya ne oldu?
Hangi masaya?
Geçen getirdiğim masaya.
Masaya yoktu ki bende, bu komşunundu.
Ha. Her gün bir semalardayız diyorsun yani.
Komşudan almıştım ya.
İyi.
Sen ne yapıyorsun diyor.
Biz ne yapak, görmüş olduğun gibi sana, senin makineye kolaylık olsun diye yer yapıyoruz. Buraya ne eksik bilmiyorum ki ya. İlk işimiz ne olsun buraya, e, ne eksik?
Ne bileyim. Neye ihtiyacım var?
Her şeye desem.
O zaman her şeyi ekelim.
Bu bıraktığım yerleri alacağız.
İlla ki.
Yani şu an şey yapıyoruz ya. Durmadan devam ediyoruz ya. O yüzden.
Ben samanı büyütmem lazım ya. Küçük geliyor traktöre.
Lan ben de diyorum neydi ya?
Aldım
Zamanı biraz ileri alayım. Çok mu ne aldık? Neyse. Şöyle <laughs> biraz normale çekeyim de. Bir yana zamanın hızlanması bizim ee, bizim için kötü oldu ama. Erdal?
Heh.
Yaşıyor mu?
Yaşıyorum bir anda karardı. Günümden bir gün daha kocadım.
Şaşırdın değil mi?
Ha, evet.
Sen oradan dön istersen ben burayı alıyorum.
Tamam.
Burada az bir yer kalmış, oraları hallediyorum.
Ne ekeceksin şimdi buraya?
Hiç bilmiyorum işte ne erkek.
Tohum ekek.
Ne tohumu?
Ne çıkaran ne çıkarırsa artık.
Ya o çıkarsa ilk işte şey çıkıyor, tohum, buğday.
Tombaladan. Kavak ekelim kavak.
La kavağı ne yapacağım biz diyor tohum. Sen diyorsun kavak.
Olsun büyüyünce satarsın.
Satarız da.
Bizim kavağa değil, buğdaya arpaya ihtiyacımız var.
E o zaman tohumun belli. Niye belli?
Ya aklımda var aslında da. Burayı da alırsam biter. Benim bura bitti.
İyi.
Buradan da hafiften bir yol açarsak şöyle. Tamam. Şu bıraktığımız yeri de alalım.
İnşallah traktör çok iyi ya.
Traktörü beğendin herhalde.
Tabii canım. Daha yedi yüz saatte.
Helal olsun.
Memurdan aldım.
Memurdan mı?
He, memurdan traktör. <laughs>
Memurdan <laughs> satılık traktör ha?
Aynen.
Allah Allah.
Az yer koşulmuş. Torpak görmemiş traktör.
Garaj araba şey, garaj traktörü.
Şey, he, şehir arabası. Geçe gideyim.
Dön bari.
Allah'ım yarabbim, koca traktöre taktığı fulluğa bak.
Neye bak, bizim fakirlik gözü kör olsun.
Fakirlik derken altındaki traktör iki trilyon.
Ama arkamızdaki pulluk üç yüz dört yüz lira.
O zaman biz fakiriz.
Ben şuradan gireyim de. Benimki önce gider diye düşünüyorum.
Bak ya. Bu pullukta sıkıntı var, sana söyleyeyim.
Pulluk sıkıntılı zaten. Bir yere görüyor.
Bir, bir bıçak daha varmış gibi hareket et.
Aynen.
Ha, sıfır traktörüme kırdın ya.
Onu algıladığını biliyorum ya.
Biliyorsun da niye sürüyorsun üstüme?
Ben de anlamadım. Ah.
Olmamış yer varsa onları yap. La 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 la.
Ol olmamış yer yok lan. Aa, bura kaldı işte.
Az, da, az daha mahvettin beni ya.
İyi lan, iki traktörle hemen hallettik. Öbür tarafa geçecek olmadı ya.
Sıkıntı yok. Traktörler canavar
Ağaçları buradan alayım. Şöyle bir yol yapayım diyorum. Ne diyorsun? Aa, buraya doğru.
olabilir.
Yani aklımda ora var da. Bir yanım da yapma diyor.
Yani aşağı ineceğiz mi?
Aa, burayı yapacak işte.
Suları yakayım bari.
Sonra buradan alırsak, silip süpürürsek hepsini hallederiz ya.
En azından bura şimdi çimlere mimlere bayağı bir yer olacak.
Çok havalan.
Burayı şöyle yapacağım abi.
Vallahi bizi linçleyebilirler ha.
He? Niye lan?
<laughs> Böyle dönerek çekiyor ki pullu şey tabanı.
He. Saban maban kalmadı, kırıldı diyorsun ama. Özellikle Tolga abi. Tolga abi çok dikkat ediyor.
Aa,
O tepeyi de yol olarak bırakayım diyorum. Ne diyor?
bir şeyler yap. Sen niye önü çıkartmıyorsun ön yükleyici?
Ya çıkar takma yapayım. Önünde ağırlık yok zaten.
Evet.
Bir daha boşu boşuna niye ağırlık var? Bir şey yapsın.
Doğru.
Traktörün kaldırıyor mu?
Yok.
İyi.
Alıp var bende.
Ee, sen ağırlıklı aldın ha?
Tabii. Öyleydi traktör.
Baksana buraları iyi peyzajla yaptım ya. Vallahi var ya. İyi uğraştım. Eğer yapamasaydım direkt kapatıyorduk.
Ha.
Tekrar eski seve geri dönecekti.
Ben de çok iyi anlarım. Ee, peyzaj, peyzaj. Ondan
Peyzajda.
<laughs> Peyzaj. Yok lan dur. Peyzaj. Yok lan. Pey, peyzaj. Değil mi?
Heh, he, peyzaj.
Peyzaj. Ya, bakalım bunu hangi kim çıkarttı bu kelimeyi ya?
En azından iki tarla oldu burada. Buraya komple çim ekeceğim abi. Tamam.
Olabilir. Bak abi yokuş yukarı nasıl çıkıyor ya. Ay maşallah. Hay.
Burayı da şöyle alırsak.
Tek çeker aldım çıkmadı lan.
Allah Allah.
Vallahi. Hay.
Ben rampa indim de çıkmadım orayı.
Tek çeker çıkmıyor lan. Aa. Bayağı fark ediyor demek.
Çekerim mi?
He.
Fark ediyor tabii.
Tek çeker de bu traktörün çıkması lazım canım. Bu fiyat değil ya bu. Haksız mı?
Yani normalde öyle olması lazım. yüz yetmiş beygir herhalde değil mi senin?
Evet. Wow, kancayı takacağım bana. Bir yana bakalım. Tek çeker denesene. dokuza basacağım. G T alt mı?
Tamam, dokuza bastım zaten. Bende çıkıyor ya.
Pulluktan dolayı çıkar sende. Pulluk çünkü şey. Aa battı. Tüh.
Vallahi. Daha hemen dört çeker aldıydım. Kendini topluyor ya. Böyle yapak. Tamam da.
İnce lastik aldım bir de. Peki kalın.
Nasıl kalan normal la?
Yok sanki bundan şey bu traktörden kalın lastik.
Allah Allah.
Tabii görmüyor musun?
Bende şey var. Ondan kalındı. Ee, ağırlık var.
Ağırlık.
Bu tarla sürmesi de bir başka ya.
Aynen öyle.
Vallahi var ya.
Zaten yirmi ikinin değiş, değişen nadir şeylerinden biri toprak.
Toprak dokudu değil mi?
Aynen öyle. Bitti, hadi görüşürüz. Aman aman aman. Sen ne yapıyorsun ya?
Olan bizim traktöre dolacaktı be.
Burayla beraber.
Bir şey var.
Çok az bir yer kaldı. Orayı da alırsak tamam ya.
Maşallah maşallah ha. Senin artık kalınla kun. Oha! Aman aman aman.
Ne kaldırıyor hemen?
Ay maşallah ay.
Ey yavrum. Neyse dostlar. Ön kaldırmadan da finish yapalım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. on altı dakikalık bir videomuz oldu. Kendinize iyi bakın. İki John Deere bir tarlanın içine girerse böyle erkenden bitiyor. Erdal amca eline koluna sağlık.
Ne demek senin?
Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.